Oysa ki diyor Kur'an-ı Kerim mesela sekizinci ayetinde Alak suresinin, dönüş yalnız Allah'adır, Rabbinedir. Yani siz ne yaparsanız yapın bu dünyada sonunda, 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 en sonunda gideceğiniz yer Allah'ın huzurunadır. Kıyamet günü koptuğunda, hesap günü mahşer yerinde hesap, o adalet mahkemesi kurulduğunda Allah'ın huzuruna gelip hesap verme gününde sonuçta Kur'an-ı Kerim'e göre Allah'a hesap vereceksiniz. O bakımdan bunu sakın unutmayın diyor. Allah'ı unutmayın, hesap verme günü, ahiret gününü unutmayın. Ona göre yaşayın ve ona göre kendinizi, ahlakınızı, geleceğinizi, bilginizi düzeltin, kontrol edin ve daha iyi insan olmaya çalışın. Bu da Allah'ın bize verdiği bir emirdir.